Projemiz Mercedes Maybach, orijinal Maybach 2015 model aracımızı facelift 2020 model görünümünü tamamladık. Arkamda görünen araç bu şekilde parlaklığını, dış kondisyonunu 190 mikron ultra parlak X-Tech marka PPF'imizin tabii ki etkisine borçlu ve bu borcu da tabii ki biz şu anda tamamladık. Maybach'a yakışacak şekilde projemizin üzerine 190 mikron tam poliüretan ve ekstra olarak parlak duran X-Tech marka PPF'imiz tamamlandı, dizayn edildi. Aracımız ciddi manada büyük bir proje. Böyle bir proje hem eşi benzeri gözükmedi hem de bu denli en ufak noktasına kadar atlanmadan dizayn edilmedi. Bu yapıldı. Dışından bahsedelim hemen. Dış kaportada onarımları gerçekleştirildi. Aracımızın ilave olarak kozmetik görünümde ön tamponu, ön farı, panjuru, arka tamponu değiştirildi. Maybach olduğu için replika jant tercih etmedik. Kendi jantlarını özel CNC boya dediğimiz boyayla dışları krom, içleri silver hem dizaynı hem de sürtmelerin önüne geçerek tamamlandı. Aracımızın cam direkleri bu Mercedes'lerde, Audi'lerde, Range'lerde her birinde problemli ve gerçek manada yıkamalarda kullanılan kimyasal yüzünden bayağı kötü durumda. Biz bunu da güncelledik. Cam direklerinin hepsini Almanya'dan özel olarak getirtip cam direklerini komple sıfırıyla değiştirdik. Uygulama işlemleri burada bitmiyor. Aracımızın kapılarını sizlere hemen açıyoruz. Kapıları açtığımızda karşımıza çıkan görünüm ve sizi karşılayan yeni görünüm ve yeni kokusu sıfıra eşdeğer. Koltuklarımız komple design paket koltuklarla değiştirildi. Koltuklarımızın bozuk olan ısıtmaları, soğutmaları, masajı elden geçti. Sıfır, şu anda gördüğümüz arabaları komple sıfırlamış olduk. İlave olarak da iç trimleri değiştirdik. Aracımızın yanlış görünmüyorsunuz. Elektronik kısımda kablosuz CarPlay dediğimiz özel CarPlay menüsü getirildi. Facelift direksiyon hemen yanında yeni kasalarda olan, 20 modellerde olan joystickli ve dokunmatik facelift direksiyonu ahşap olarak dizayn edildi ve tamamlandı. Ahşaplarımızı sabit kaldık. Aslında ben siyah önerdim ama araç sahibi aracın siyah olmasını değil ahşap kalmasını daha uygun gördü. Ve bu ahşapları da komple pastacıyla uygulama işlemlerini bitirdik. Ambiyans aydınlatmalarını yeni dizayna göre dizayn ettik, tamamladık. İşlemlerimiz bununla sınırlı kalmıyor. Koltuklarımızın arkalarındaki tabletlere kadar kablosuz CarPlay'in bir sistemin bir parçası haline getirdik. Ve ciddi manada şu anda aracımızın Maybach görünüm uygulaması ve ilave olarak da komple işlemleri tamamlandı. Aracımız gençleştirildi, kozmetik olarak düzeltildi. Orijinal parçalarla cam çıtaları komple dizayn edildi. Ultra parlaklık 190 mikron X-Tech ve Maybach body kit getirildi. Sizler de araçlarınızın bu şekilde güncellemelerini ve aynı şekilde kozmetik olarak ve bilinçli olarak yeni kasa görünüm uygulamalarını bizlerle iletişime geçerek profesyonel ekibimizden destek alarak uygulatabilirsiniz. Aracımız sizlerle beraber.
Meta, sos de fuego.
La luna nos mira desde su trono, cada giro mío.